Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Muhterem dinleyenler, kıymetli izleyenler, bugünkü dersimizde yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, Siyer-i Nebi'yi sizlerle beraber anlamaya, anlatmaya çalışacağız inşallah. Rabbim anlattığımız şeylerden ibret alıp örnek alabilmeyi bizlere nasip eylesin. Hayatımıza onu koyabilmeyi nasip eylesin inşallah. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy gelmiş ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aile bireylerine onu tebliğ ettikten sonra daha sonra gelen bir emirle, Şuara suresindeki bir emirle de yakın akrabasından başlayarak artık insanlara bunu açıktan tebliğ etmeye başlamış. Böylece tebliğ vazifesi açıktan bir şekilde, gizli olmamak kaydıyla açıktan bir şekilde devam ediyordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıktan tebliğe başladıktan sonra bir takım tepkilerle, sıkıntılarla karşılaşmış ve onunla birlikte İslam'a dahil olan ilk Müslümanlar da şüphesiz ki bu açık davet başlamasıyla birlikte onların da İslam'la müşerref olduğu bilinince onlara da bir takım sıkıntılar, tepkiler ortaya konulmaya başlanmıştı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 3 yıl kadar gizli olarak sürdürdüğü bu gizli davet döneminden sonra açık bir şekilde Mekkeli müşrikleri İslam'a davet ediyor. Aslında bu ilk dönemlerde fazla önemsemiyorlar Müslümanları, Hazreti Peygamber'i ve diğer Müslümanları. Çünkü azınlık sayıdalar ve Müslümanların ortaya koymuş olduklarını fazla önemsemeye, üzerinde durmaya gerek duymuyorlar. Ve daha çok alaycı bir anlayışla Müslümanlara hitapta bulunuyorlar. Ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman ki onların putlarını kötülemeye, putperestliğin kötü bir şey olduğunu anlatmaya başladığı zaman ve onların putperest olarak ölen babalarının bile dalalette olduğunu, sapıklıkta olduğunu, cehennemde olduğunu ifade etmeye başlayınca müşrikler onun peygamberliğini büyük bir tehlike olarak addetmişler, görmeye başlamışlar ve ardından karşı saldırıya ve tepkilere yönelmişlerdir. Nitekim bu ayet-i kerime Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde de durduğu bu ayet-i kerime, ayet-i kerimeler daha doğrusu Enbiya suresindedir. Enbiya suresinin 98 ile 100. 98, 99 ve 100. ayet-i kerimelerinde den sonra ortaya çıkan tepkiler, düşmanlıkların dozu daha da artmaya başlamıştır. Estaizu billah, o ayet-i kerimeleri bir hatırlayalım. İnnekum ve ma ta'budun min dunillahi hasabu cehennem entum leha varidun. Hiç şüphesiz ki siz ve Allah'tan başka kulluk ettikleriniz cehennem odunusunuz. Siz oraya varacaksınız. لَوْ كَانَ هَؤُلَاءِ آلِهَةً مَا وَرَدُوهَا وَكُلٌّ فِيهَا خَالِدُونَ. Eğer onlar ilah olsalardı, yani o taptığınız putlar ilah olsalardı oraya varmazlardı. Halbuki hepsi, yani tapanlar da tapılanlar da o putlar da orada ebedi kalacaklardır. Ve kullun fiha halidun. Lehum fiha zefirun ve hum fiha la yesma'un. Onların orada bir iç çekişleri vardır ki, bir inim inim inlemeleri vardır ki onlar orada hiçbir şeyde işitmezler. Orada adeta cehennemin azabını yaşayarak onları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimelerle anlatarak, cehennemin azabını anlatarak onları cehennemle tehdit ediyordu ve onların putlarının da hiçbir işe yaramadığını, ilah olmadıklarını söylüyordu. Müşriklerin işte bu ayet-i kerimelerden sonra, yani Enbiya suresi 98 ve 100. 98, 99 ve 100. ayet-i kerimelerinden sonra düşmanlıklarının dozunun arttığını görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk başta o alaya aldıkları Müslümanlara şimdi daha da fazla bir düşmanlık beslemeye başlamışlardı ki o ilk dönemlerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüklerinde birbirlerine kaş göz işareti yaparak işte Abdülmuttalip oğullarından kendisiyle gökten konuşulan kişi geliyor falan gibi böyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le dalga geçiyorlardı. Müşrikler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi çok iyi tanıdıkları halde ona mecnun, kahin, şair, sihirbaz gibi bir takım yaftalarla onu adeta ona bir takım iftiralar atıyorlardı. Vahiyler hakkında da ne diyeceklerini şaşırıp Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme öğreten kişinin Rum asıllı bir köle olan Cebir ismindeki, Cebra ismindeki bir Hristiyan köleye, Cebir veya Cebra diye geçiyor. O Hristiyan köleye Hazreti Peygamber'in ondan öğrendiğini, bu Hristiyan köleden öğrendiğini iddia etmeye başlamışlardı ki Kur'an-ı Kerim onların bu iddiasına, yani bir köleden, Rum asıllı bir köleden Kur'an-ı Kerim'i öğrendiğine dair ortaya koydukları bu iddiasına şu ifadelerle cevap vermiştir muhterem kardeşlerim. Nahil suresi 103. ayet-i kerimede. Estaizu billah, bismillah. وَلَقَدْ نَعْلَمُ اَنَّهُمْ يَقُولُونَ اِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ. Andolsun ki biz onların Kur'an'ı ona bir insan öğretiyor dediklerini biliyoruz. Tamamen bu müşriklere bir cevap olarak Yüce Mevlamız bu ayet-i kerimeyi indiriyor. Lisanul yulhidûne ileyhi a'cemiyyun ve hâzâ lisanun arabiyyun mubin. O ima ettikleri kimsenin dili Arapça değildir, yabancıdır. Bu Kur'an ise gayet açık bir Arapçadır ifadesiyle Nahl suresi 103. ayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an-ı Kerim'i bir yabancıdan öğrenmediğini, müşriklerin onu bu şekilde yaftaladıklarını bildiğini Yüce Mevlamız ifade ederek onların doğru bilmediğini, yanlış bildiğini, Arapçayı bile bilmeyen bir kişiden Kur'an-ı Kerim'i öğrenmesinin söz konusu olmadığını ifade etmiştir bu ayet-i kerime. Evet, müşrikler bununla yetinmiyorlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haşa öğretilmiş bir deli olduğunu ifade ediyorlar. Yine vahiylerin de karma karışık rüyalar, uydurma sözler, şiir, büyü, Hazreti Peygamber'in uydurduğu bir takım yalan ve başka bir zümrenin bu konuda kendisine yardım ettiği noktasında başkasına yazdırıp da kendisine sabah akşam okunmakta olan masallar gibi, bunlar hep ayet-i kerimelerde ifade edilen hususlardır. Değişik iddia ve iftiralarda bulunuyorlar. Kur'an-ı Kerim bütün bu iftira ve iddialara şiddetle karşı çıkarak Kur'an'ın bir beşer sözü olmadığını, Yüce Allah'ın bir kelamı olduğunu ifade ediyor. Hatta insanlara onun bir benzerini, bir suresinin benzerini getirmesinin noktasında da adeta onlara meydan okuyordu. Ki Kur'an-ı Kerim'de bu hususla alakalı olarak, yani insanlara kendisinin bir benzerini, bu kelamın bir benzerini getirmesi noktasında meydan okuyarak bunun bir ilahi kelam olduğunu, insan sözü, insan kelamı olmadığını Kur'an-ı Kerim şu ayet-i kerimelerle ifade ediyor. Yine efendim bu ayet-i kerimelerden bir tanesi Yunus suresinde. Yunus suresi 38. ayette Estaizu billah em yekulûn iftira, yoksa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed kendisi mi uyduruyor diyorlar bu Kur'an'ı. De ki kul fe'tu bi suratin mislihi ved'u men istata'tum min dunillahi in kuntum sadikin. Eğer siz sözünüzde doğruysanız, yani bunu peygamber uyduruyorsa, hadi siz madem doğru söylüyorsunuz, o halde siz de onun bir benzeri bir sure getirin. Kur'an-ı Kerim'in benzeri bir sure getirin ve Allah'tan başka çağırabileceğiniz kim varsa da onu yardıma çağırın. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'in benzeri bir sure getirin diye Bir meydan okuma Yunus suresi 38. ayette, bir başka ayette Bakara suresinde 23 ve 24. ayet-i kerimelerde de yine bu hususla ilgili olarak Yüce Mevlamız müşriklere adeta meydan okuyor. Estaizu billah. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suratin min mislih. Eğer kulumuz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdiğimiz Kur'an hakkında bir şüphedeyseniz, bir şüpheniz varsa haydin onun benzeri bir sure getirin. Ve du'u şuhedâekum min dunillahi in kuntum sadikin. Ve yine eğer sözünüzde, iddianızda doğruysanız başka şahitleri de çağırıp, Allah'tan başka kişileri de çağırıp onları da şahit tutabilirsiniz, ispat edebilirsiniz. Eğer yapamazsanız geliyor şimdi. Fe illem tef'alu ve len tef'alu fettekun nâralleti ve kûduhen nâsu vel hicâre uiddet lil kâfirin. Eğer bunu yapamazsanız, ki yapamayacaksınız da, ayet-i kerime aynen böyle, ve len tef'alu, yapamayacaksınız da, fettekun nâralleti ve kûduhen nâsu vel hicâre. O halde yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden sakının. Yani Kur'an-ı Kerim adeta burada insanları uyarıyor. Cehenneme girersiniz. Bakın dikkatli olun. Yakıtı ateş, yakıtı insanlar ve taşlar olan bu cehenneme girersiniz. Bunu yapamayacaksınız. Uiddet lil kafirin, ki o cehennem, o ateş kafirler için hazırlanmıştır diye Bakara suresi 23-24 ayet-i kerimelerde yine Mevlamızın müşriklere adeta meydan okuduğu, Kur'an'ın bir benzerinin getirilmesi hususunda meydan okuduğu ayet-i kerimeler olarak dikkat çekiyor. Yine Hud suresinde de Efendim, Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Estaizu billah em yekulun efterah. Yoksa onu Hazreti Peygamber uydurdu mu diyorlar. Kul fe'tu bi aşri süverin mislihi müfteriyatin ve du men istata'tum min dunillahi in kuntum sadikin. Burada da 10 tane sure. Eğer doğru sözü söylüyorsanız, doğru sözünüzde doğruysanız, haydi Allah'tan başka gücünüzün yettiklerinde yardıma çağırıp siz de bu Kur'an'ın sureleri gibi 10 tane sure getirin diyerek onlara meydan okuyor. Yine İsra suresinde de Estaizu billah Kul le in ictema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hâzel Kur'ani la ye'tûne bimislihi velev kâne ba'duhum li ba'dın zahîrâ. De ki ey Habibim, andolsun insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere toplansalar ve birbirlerine destek olsalar da yine onun benzerini getiremezler. Bunu başaramazlar. Burada da onların başarısız olacaklarını ifade ediyor ayet-i kerimeyle İsra suresinin 88. ayet-i kerimesinde. Muhterem kardeşlerim, kıymetli izleyenler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu ayet-i kerimeler indikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları insanlara tabii ki tebliğ ediyor. Tebliğ etmek görevi. Bu ayet-i kerimelerden sonra da daha da azıtıyor insanlar, Kureyş halkı, müşrikler. <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin daha çok üzerine gelmeye, Müslümanların daha çok üzerine gelmeye başlıyorlar. Özellikle müşriklerin düşmanlığı, sözlü hakaret, dövme, işkence, boykot ve hatta öldürmeye kadar gidebiliyor. Ancak hür ve zengin olan, itibarlı olan Müslümanlara çok fazla zarar verememekle birlikte onlara da bir takım sıkıntılar ortaya koyuyorlar ama daha çok fakir olan, işte köle olan, cari olan Müslümanlara, ilk Müslümanlara daha büyük zarar veriyorlar ki özellikle de efendileri tarafından, müşrik olan efendileri tarafından bunlara çok büyük zararlar veriliyor. Bunlardan bir tanesi Habbab bin Eret. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk iman eden Müslümanlardan bir tanesi, köle olan Habbab bin Eret, Temim kabilesine mensup, cahiliye döneminde Ümmü Enmar tarafından satın alınmış ve demircilikle uğraşan bir mümin sahabi. Kendisi yanan kömürlerin üzerine, kızgın taşların üzerine yatırılıyor. Üzerine de bir kişi çıkıyor ve böylece kendisine eziyet ediliyor ki İslam'dan dönsün, tevhid dininden ayrılsın diye. Tabii ki Habbab döner mi? Dönmüyor muhterem kardeşlerim. Öyle bir imanla Hazreti Peygamber'e ve Yüce Allah'a yapışmış ki inancından asla taviz vermiyor. Habbab bin Eret, Hazreti Ali Ömer'in radıyallahu anh'ın halife olduğu dönemde onunla bir mecliste bulunduğunda Hazreti Ömer kendisine iltifat ediyor. Habbab, yanıma gel, bu meclise Ammar'dan sonra senden daha layık bir kimse yoktur diye ifadeyle iltifat edince Habbab da yıllar sonra izleri hala belli olan o sırtını açarak Hazreti Ömer'e gösteriyor ve sırtındaki işkence izleri ortaya çıkıyor ki sırtındaki beyaz lekeler, o yanmadan dolayı oluşan beyaz lekeler, yanık yerleri hala belli oluyor muhterem kardeşlerim. Habbab müşriklerin işkencesine dayanamıyor bazen. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor. Ya Resulallah, Yüce Allah'a bizim için dua etmeyecek misin? Bize yardım gelmeyecek mi diye serzenişte bulununca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine geçmiş ümmetlerde de geçmiş ümmetlerin içinde de daha ağır şekilde eziyet gören insanlar olduğunu, müminler olduğunu, daha büyük işkencelere maruz kalan Müslümanlar olduğunu Ancak onların dinlerinden dönmediğini ifade ediyor ve yakında kurtulacaklarını söyleyerek sabrı tavsiye ediyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Habbab demircilik yaptığı için muhterem kardeşlerim, Mekkeli müşriklerin bir takım silah ihtiyaçlarını, kılıç ihtiyaçlarını falan kendisi yapıyordu. Bununla ilgili alacaklarını toplamaya gittiği zaman da kendisine Muhammed'i inkar et, ondan sonra paranı topla diye hitap edilince Habbab da onu asla inkar etmem, kıyamet gününde de onunla beraberim diyerek tavrını ortaya koyuyordu. Para için bile ne yapmıyordu? İnancını satmıyordu muhterem kardeşlerim. Yine bu Müslümanlardan, ilk Müslümanlardan ancak köle olan gariban Müslümanlardan bir tanesi de Bilal-i Habeşi'ydi. Bilal-i Habeşi de aslan Habeşli olmakla birlikte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sonradan müezzini olma şerefine nail oluyor. Efendisi Ümeyye bin Halef, müşriklerin azıllarından bir tanesi. Ona çok çeşitli işkenceler yapıyor muhterem kardeşlerim. Kızgın kumlara yatırıyor, üzerine ağır kayalar, taşlar koyuyor ve ona bayılıncaya kadar işkenceden geri durmuyordu. Bununla da yetinmiyor. Kendisini en sonunda öldüreceğini ifade ediyor. Eğer Müslümanlığı, İslam'ı reddetmezse kendisini öldüreceğini bu şekilde ifade ediyor. Ve buna rağmen Bilal-i Habeşi o eziyetler esnasında kendisi putlara, Lat, Menat ve Uzza'ya ibadet etmesi söylendiğinde o ahad, ahad diyordu. Yani Allah bir, Allah bir diyordu. Tevhid inancından asla taviz vermiyordu. Kendisine yapılan onca işkenceye rağmen yine efendisi Ümeyye bin Halef Bilal'in ayaklarına ip bağlayarak onu Mekke sokaklarında sürüttürüyordu. O kızgın kumlarda, o çakılların arasında bütün vücudu kan bere içerisinde kalıyordu muhterem kardeşlerim. Buna rağmen de Bilal-i Habeşi asla dininden dönmüyor. Asla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine tebliğ ettiği İslam'dan ayrılmıyordu. Bunlar önemli, İslam tarihinin önemli kişileri olarak kayda geçiyor muhterem kardeşlerim kaynaklarımızda. Yine Ammar ailesi çok anılan, bu konuda anılması gereken bir ailedir muhterem kardeşlerim. İlk Müslümanlar arasında ilk İslam'ın ilk şehitlerinin verildiği aile. Ammar'ın babası Yasir ve annesi Sümeyye İslam'ın ilk şehitleriydi bu noktada. Babası Yasir'e o kadar eziyet ediliyor ki ellerinden ve ayaklarından iki deveye bağlanıp develer ayrı ayrı yönlere sürülerek adeta kemiklerinin birbirinden ayrılması hedefleniyor ve bu işkencelere dayanamayan Yasir, yani Ammar'ın babası Yasir şehit oluyordu. Buna dayanamayan annesi de Tepki gösterince Ebu Cehil'in atmış olduğu bir mızrak darbesiyle o da şehit kervanına katılıyor ve İslam'ın ilk şehitleri Yasir ve Ammar, Yasir ve Sümeyye Ammar'ın annesi ve babası olarak kayda geçiyordu. Ammar da kendisine yapılan işkencelere daha fazla dayanamayarak en sonunda müşriklerin söylemiş olduğu o sözleri söylüyor ve dine inanmadığını, Hazreti Peygamber'in dine inanmadığını ifade ediyordu. Ancak bunu kalben yapmıyordu tabii ki. Dilinden söylüyordu. Ama içerisine bir korku düşmüş, bir endişe duymaya başlamış. Acaba ben dinden gerçekten çıktım mı? Hazreti Peygamber'in bize tebliğ ettiği dinden gerçekten çıktım mı diye hemen konuyu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iletmişti. Ya Resulallah, ben böyle böyle bir hata yaptım. Onların söylediklerini kabul ettim. Acaba dinden çıktım mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona, ey Ammar, sen dinden çıkmadın. Eğer sana yine eziyet ederlerse sen bu şekilde karşılık vererek kurtulabilirsin. Kurtulmak için bunları söyleyebilirsin. Bunda bir beis yoktur diyerek Ammar'ın yüreğine su serpmişti muhterem kardeşlerim. Yine bunlar gibi Ebu Fukeyhe ayağına ip takılarak çakılların arasında sürükleniyor. Lübeyne şiddetli bir şekilde dövülüyordu. Efendileri Müslümanlığı kabul etmediği müddetçe bu çaresiz insanları ya dinlerinden dönmek veya bir iyiliksever tarafından satın alıp serbest bırakılmaktan başka çareleri kalmıyordu. Ki bu iyiliksever de Hazreti Ebu Bekir oluyordu. Bu gariban, kimsesiz köleleri, cariyeleri satın alarak muhterem kardeşlerim Hazreti Ebu Bekir onları efendilerine parasını ödeyerek satın alıyor ve onları özgürlüğüne kavuşturarak bir nebze olsun rahatlamalarını sağlıyor ve onları işkenceden kurtarmış oluyordu. Bu mazlum Müslümanlar arasında Bilal-i Habeşi ve annesi Hamame, Amir bin Füheyre, Übeys, Ümmü Übeys, Ebu Fukeyhe, Zinnire, Nehdiye, Lübeyne gibi isimler bulunmaktadır. Hazreti Ebu Bekir'in satın alıp onları özgürlüğüne kavuşturduğu, azat ettiği köleler arasında, ilk Müslümanlar arasında. Müslüman olan köle ve cariyeler dışında bizzat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Kureyş'ten Müslüman olan bazı hür ve ileri gelen Müslümanlara da bir takım işkenceler yapıyorlardı ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın Kabe'deyken Utbe bin Rebiya tarafından dövüldüğünü daha önceki derslerimizde ifade etmiştik. Darul Erkam'dayken Hazreti Peygamberle birlikte Mekke'ye, Kabe'ye gitmişler ve orada henüz açıktan davetin olmadığı o dönemde Hazreti Ebubekir açıktan davet yapmaya başlayınca Utbe bin Rebiya tarafından feci şekilde dövülmüş ve kan revan içerisinde kalmıştı. Yine Halid bin Said babası tarafından önce dövülmüş, sonra da hapse atılarak açlık ve susuzluk içerisinde bir hayata bırakılmıştı. Hakem bin Ebul Asi yeğeni Osman bin Affan'ı ellerini ve ayaklarını bağlayarak onun özgürlüğünü engellemeye çalışmıştı. Talha bin Ubeydullah ve Zübeyir bin Avvam da yine aile efradı tarafından çeşitli işkencelere maruz kalan sahabilerden bazılarıdır muhterem kardeşlerim. Ancak Müslümanlara yapılan bütün bu işkenceler şüphesiz ki onları imanlarından vazgeçirmemiştir. Onların imanlarını daha da artırmıştır ve Hazreti Peygamber'e, Yüce Allah'a olan bağlılıklarını daha da artırmıştır. Bu meyanda, bu anlamda canlarını bile vermişlerdir ki Ammar'ın babası Yasir ve annesi Sümeyye İslam'ın ilk şehitleri olarak cennete gitmişlerdir. Müşrikler bizzat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de bir takım eziyetler ve işkencelerde bulunmuşlardır. Ukbe bin Ebi Muayt, Ubey bin Halef'in kışkırtmasıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'de namaz kılarken bir deve işkembesini Hazreti Peygamber'e hakaret ediyor. Ebu Cehil'in kışkırtmasıyla da bir deve işkembesini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken onun omuzlarına koyarak ona işkencede bulunuyordu. Yine bir keresinde Ukbe bin Ebi Muayt Hazreti Peygamber namaz kılarken boynundaki atkıyla onu boğmaya yeltenmiş ve Hazreti Ebubekir'in Hazreti Peygamber'i kurtardığına dair kaynaklarda bilgiler yer almaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Leheb ve yengesi Ebu Leheb'in hanımı Ümmü Cemil Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme değişik işkenceler yapmışlar. Her zaman hakaretlerde bulunmuşlar. Her toplantıda önünü kesmeye çalışmışlar. Ve Ebu Leheb Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evinin önüne bir takım necasetler atmış. Efendimizin rahatsız olmasına gayret etmiş. Ümmü Cemil yine akşamdan geceleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin geçeceği yolların üzerine dikenler toplayarak onları atmış ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayakları zarar görsün. Yani her halükarda Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de bazı işkenceler, bazı sıkıntılar yaratılmaya çalışılmıştır. Bu müşriklerin elebaşları, bu işkenceleri yapan müşriklerin elebaşlarından bazıları Ebu Leheb, Ebu Cehil, Velid bin Mughire, As bin Vail, Nadır bin Haris, Ukbe bin Ebi Muayt, Ki Utbe bin Rebi'a, Şeybe bin Rebi'a, Ümmü Cemil, Ebu Leheb'in hanımı Ümmü Cemil, Ümeyye bin Halef ve Übey bin Halef gibi bu müşrikler Mekke'nin ileri gelen İslam'a düşman olanlarından bazılarının isimleridir muhterem kardeşlerim. Rabbim o dönemde Müslümanları bu müşriklerden koruduğu gibi bugün de ümmeti Muhammed'i, bütün İslam coğrafyasını İslam düşmanlarından, Müslümanların düşmanlarından, din düşmanlarından muhafaza eylesin, korusun diye dua ediyoruz. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu güzel sözleriyle biz de sözlerimizi hitama erdiriyoruz. Allahümme inni e'udhu bike minel fakri vel qilleti ve zilleti ve e'udhu bike min en azlime ev uzleme. Allah'ım fakirlikten, yoksulluktan, zilletten, yokluktan sana sığınırım. Zulmetmekten ve zulme uğramaktan da sana sığınırım. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.